Herkese selam, ben dokuz A sınıfından Muhammed Savaş. Bugün sizlerle birlikte kasanın içindekileri göreceğiz. Hemen uzatmadan videomuza başlayalım. İlk öncelikle anakarttan başlayalım. Anakart nedir? Bilgisayar başta olmak üzere televizyon ve cep telefonu gibi elektronik cihazlarda bulunan donanımların bir araya toplanması ve bu donanımların birbirleri ile iletişim kurarak koordineli bir şekilde çalışmalarını sağlayan parçaya anakart motherboard denir. Anakart ne işe yarar? Güç sağlar ve güç dağıtımı yapar. BIOS sayesinde işlemleri yürütür. Diğer bileşenlerle iletişim kurar. Veri akışını sağlar. Bilgisayarın performansını belirler. Bileşenler arasındaki uyum sayesinde maksimum performans sağlar. Evet, işlemciye geçelim. İşlemci nedir? Merkezi işlem birimi olan işlemci bilgisayarlarda yapılmak istenen bütün hareketlerin yapılmasını sağlamaktadır. Matematikler, matematiksel işlem yardımı ile işlemekte olup bir saniyeden bile az bir zamanda işlemlerin gerçekleşmesine olanak vermektedir. Yapısında milyonlarca transistör vardır ve bunlar yarı iletken malzemelerdir. Ve işlemci kendine gelen komutları kısa süre içerisinde işleyip sonuçlarını belleklere göndermektedir. Evet, RAM'e gelelim. RAM nedir? Ne işe yarar? RAM, bilgisayarlardaki veriler için hızlı erişim ve geçici veri depolama sağlamaktadır. RAM, işlemci ile H D D ve S S D gibi sabit veri depolama arasında yer alır. Bir bilgisayar açıldığında işlemci H D D ve S S D'den veriler ister ve bunu RAM'e yükler. Evet, soğutucuya gelelim. Soğutucu nedir? Ne işe yarar? Soğutucu hava yardımı ile işlemciyi ferahlatır ve az da olsa az da olsa bilgisayarı takılmaktan ve kasmaktan kurtarır. Soğutucu işlemciye bağlanmadan önce soğutucunun altına ve işlemciye termal macun sü- sürülür. Evet, fana gelelim. Fan nedir? Ne işe yarar? Fan, havanın temizlenmesi için kullanılan ve elektrikle çalışan bir alettir. Fanın hareketli bir pervanesi vardır ve hava üzerinde çalışır. Fana statik ve kinetik enerji kazandırır ve bu sayede fan işlevini yerine getirir, bilgisayar kasasının içini hava, havalandırır. Ekran kartı ile devam edelim. Ekran kartı nedir? Ekran kartı bilgisayarların görüntü vermesini sağlayan birimdir. Ekran kartları harici I S A, V L B, P C I, A G P veya P C I Express veri yollarını kullanan P C kartları olarak anakart üzerinde chipset veya C P U içerisine yer-, yerleşik olarak bulunmaktadır. Günümüzde ekran kartı üreten üç firma vardır. A M D, Nvidia ve Intel'dir.
Ekran kartı ne işe yarar? Ekran kartı bilgisayardaki grafik verilerini işleyip görüntü olarak monitörde gösterilmesini sağlar. Evet, D V D ROM'a gelelim. D V D ROM nedir? Ne işe yarar? D V D ROM görüntü ve ses bilgiyi aynı ortamda saklamaya yarar. D V D ROM'lar C D ROM'ların daha gelişmiş bir tipi olarak düşünülen C D'lerdir. D V D videolar ise televizyona takılan D V D player'larda izlenen ses ve görüntü içeren disklerdir. Evet, hard diskle devam edelim. Ben normalde hard diskin ön yerini açacaktım sizin için. Fakat, e, bu vida sıkıştığı için açılmadı. Kusura bakmayın bunun için. Evet, hard disk nedir? Bilgisayarlarda yer alan hard disk halk arasında sabit disk olarak da bilinmektedir. Bilgisayarların en önemli parçalarından birisi olan hard disk önemli bir depolama aygıtıdır. Bilgisayarların içerisindeki tüm veriler sistemli bir şekilde hard disk içinde kayıt altında tutulur. Hard disk bilgisayarlar içinde bulunan tüm veriler verilerin kalıcı bir şekilde saklanmasını sağlayan sistemdir. Hard disk bilgisayarlardaki saklama alanını saklama alanı olarak bilinmektedir. Hard disk sayesinde bilgisayarlarda bulunan tüm veriler ve bilgiler de disk üzerine kaydedilebilir. Bu bilgiler hard disk üzerinde manyetik tabakalara da kalıcı, kalıcı bir şekilde kayıt edilebilir. Evet, hard disk ne işe yarar? Hard disk sistemi sayesinde neredeyse tüm veriler kalıcı bir şekilde bilgisayarda tutulur. Bu ise daha sonra düzgün bir şekilde çalışabilmesi için de hard disk sistemi de ön plana çıkabilir. Hard disk sistemi bilgisayarlarda gereken en önemli aygıtlardan bir tanesidir. Hard disk sayesinde bilgisayar da daha fazla kapasite ile çalışır. Evet, güç kaynağına gelelim. Güç kaynağı nedir? Belirli bir sistem ile düzeneğin çalışabilmesi için ihtiyaç duyulan enerjiyi sağlaması amacıyla kullanılan çeşitli birimlerin genel adı güç kaynağıdır. Bu tür birimler sayesinde elektrik ve elektronik il-, ilgili alanlarda kullanılan cihazların birçoğu gereken enerjiyi elde eder ve kusursuz bir işlev gösterir. Evet, son olarak bilgisayar kasasına gelelim. Bilgisayar kasası nedir? Ne işe yarar? Bilgisayar kasası içine yerleştirilecek olan bilgisayar bileşenlerini dışarıdan gelebilecek fiziksel darbelere karşı korur. Elektriksel olarak yalıtır. Sahip olduğu fanlarla içerideki sıcak havayı dışarı atar. İçinde bir tane anakart takma tepsisi, güç kaynağı yuvası, sabit disk ve C D ROM sürücü gibi aygıtların yerleştirilebildiği beş virgül yirmi beş ve üç buçuk inçlik yuva, yuvalar, arka tarafında soket boşlukları vardır.
Bir tane yeniden başlatma, bir açma düğmesi ve bir tane de kilit düğmesine sahip olabilir. Yatay ve dikey yerleştirilebilenleri, alüminyum veya çelikten yapılanları, birkaç farklı boy- boyda olanları vardır. Bilgisayar kasası bilgisayarların aynı zamanda sistem birimidir. Evet, video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler.